Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Bambaşka Sohbetlerde NTV ekranlarında yine bir aradayız laflarıyla böyle geliyorum ya. Ondan sonra da arkadaşlarım güzel bir sosyal medya videosu hazırlamış. Gerçekten her seferinde bu yolu aynı cümleleri söyleyerek geliyorum ve hiç de bıkmıyorum, vazgeçmiyorum. Çünkü gerçekten hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine harika bir Bambaşka Sohbetler programında beraberiz ve tabii ki olmazsa olmaz konu başlıklarımızdan birini konuşuyor olacağız. Sofra. Yani şimdi önemli, sofranın önemli olduğu bir zamandayız. Soframızda neler olacak, neden bu kadar önemli, bunların hepsini de çok kıymetli bir uzmanla konuşuyor olacağız. Konuşacağımız çok şey olduğu için ben lafı hiç uzatmadan çok güzel bir cümlenin peşinden gideceğimiz için ona dönmek istiyorum. İnsan iyi bir yemek yememişse iyi düşünemez, iyi sevmez, iyi uyuyamaz diyor. Daha önce konuk ettiğim, anlattıklarına doyamadığım, hala anlattığı pilav aklımda, yani o derece her anlattığı aklımda kalmış bir isim. Türk Mutfağı araştırmacısı Şef Vedat Başaran konuğum. Bakalım bugün bana neler anlatacaksınız.
Evet, evet, evet.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok keyifli bir program inşallah.
Evet.
Sizle her zaman zaten öyle güzel şeyler oluyor. Çok da güzel giriş yaptınız.
Sağ olun.
Gerçekten önemli bir şey söylemiş.
Virginia Woolf'un bunu söylemesi çok manidar değil mi?
Evet. Çok manidar. Şöyle, bizim tabii eski dönemlerde de şöyle bir şey var. Beslenme aslında ilacın kendisidir.
Değil mi? Şifa.
Evet. Eğer iyi bir şey yiyemediyseniz, açsanız zaten bir krize giriyorsunuz.
Tabii.
Bir de onu iyi bir şekilde tedavi edemiyorsanız, ne aldığınızla da çok ilgili bir şey. Ve eski tıplarda fonksiyonel bir beslenme diye bir kültür var. Osmanlı'da da var, tarihte bütün topraklarda da var. Şimdi belki o birazcık terk edildi ama çok güzel giriş yaptınız. Şimdi bir girişte ben yapayım size.
Lütfen.
Makedonyalı Aşık Hüseyin. Onlar biliyorsunuz H harfini söyleyemez.
Evet, Hüseyin değil, Hüseyin.
Hüseyin, <laughs> evet.
Bizim Trakya, Hüseyin.
Evet, Trakya. Bir zamanlar dünyada sağ olursam, İstanbul içinde mukim olursam, bu yemekleri de her gün bulursam, isterse 6 ay Ramazan olsun.
Ne kadar güzelmiş.
<laughs> Evet, çok manidar bir şey.
Gerçekten güzelmiş. Çok, çok,
Çok manidar bir şey. Çünkü İstanbul zamanın en önemli kentlerinden biri dünyanın gerçekten, hani böyle dramatik bir şey olsun diye söylemiyorum ama hani Roma, Londra, Paris neyse bir zamanlarda İstanbul gerçekten dünyanın o anlamda bir merkezi. O nedenle buradaki kültürler çok farklı.
çok.
Bunu da anlatırken özellikle Balkan topraklarındaki, ben de oradan gelen bir ailenin çocuğuyum.
Balkan topraklarından buraya gelenler İstanbul'a geldiklerinde şaşkınlıklar içindeler. Çünkü onlar o kırsal kültürü yaşarken İstanbul'un içine geldiklerinde moderniteyi ve çağdaşı yakaladıkları için de müthiş hayranlıklarını anlatmakla bitiremiyorlar. O da önemli bir mesele.
Tabii. Çok önemli. Bunları kaybetmemek lazım gerçekten.
Evet, kaybetmemek lazım, çok önemli.
Evet.
Yani bu yaşadığımız şu anda içinde bulunduğumuz stüdyonun bulunduğu <clears throat> semtte dahi hiçbir şeye para vermeden doğadan beslenebileceğiniz bir ortam var.
Değil mi?
Hala şu metropolün içinden bahsediyoruz.
Hala var ormanın içinde.
Hala var yani, hala var.
Yani her şeyin şifası bir ağacın dalında saklı.
Yeter ki tanımaya çalışalım onları yani.
Evet, bilelim.
Evet, evet.
Değil mi? Çok önemli. Bizim hamurumuzda var aslında şifa. Ülkenin hamurunda var. Ki ben şuraya da hemen girmek istiyorum. Ramazan da aslında başlı başına bir şifa. Çünkü şimdi ne diyor işte uzmanlar?
Evet.
Longevity konuşuyoruz. Uzun ve sağlıklı yaşam konuşurken açlık. Fasting diyorlar buna. Uzun soluklu açlık. Ama tabii bunu önce bir kan tahlili yaptırıp işte doktorunuz herhangi bir rahatsızlığınız yok, uzun süre aç kalabilirsiniz diyorsa, işte şeker hastası değilseniz ve vesaire. Bütün uzmanların söylediği ki yani Kur'an'da da bunun karşılığı var, aç kalkmak, Mevlevilikte de var, Mesnevi'de de var. Hep bir aç kalkmak, tok kalkmak değil aç kalkmak. Ramazan'da da aslında tam kurallarıyla, şimdi konuşacağız, uygulayabilinse bir ay boyunca vücudun dinlendiği, organların dinlendiği, o açlığın gerçekleştiği dönem aslında ibadetin kapsamı içinde.
Evet. Konuşacağız. <chuckles>
Ama nasıl bir Ramazan sofrasıyla bu mümkün?
Evet.
Siz bunu çok güzel anlatacaksınız Vedat Beyciğim.
<chuckles> Evet. Bu çok önemli bir şey. Bu bahsettiğimiz aralıklı oruç meselesi dünyada tabii çok yaygın oldu.
Evet. Evet.
Belki bir 20 sene önce falan böyle şeyleri pek konuşmuyorduk. Ama biz onu konuşuyorduk.
Aslında biz konuşuyorduk Müslümanlıkta, Ramazan'da.
Fakat biz onu da farklı bir şekilde değerlendirmeye başlayınca sıkıntı oldu.
Evet. Evet.
Şimdi tabii İstanbul'dan bahsetmek lazım bu Ramazan'la ilgili meseleyi. Çünkü İstanbul'un dışında anlatacaklarımız İstanbul'un dışında çok uygulanan şeyler değil.
Evet.
Çünkü burada bir payitaht var, bir Osmanlı dönemi var ve Ramazan ayı var ve tanımı da üzerinde 11 ayın sultanı var. Ramazan'ın hazırlıklarının başlamasıyla birlikte 3 ay önce başlanan bir hazırlıklardan bahsediyoruz.
Değil mi? 3 aylar.
Evet, yani öyle bir başlayan bir dönem. Bu dönemin içinde satıcısından memuruna kadar süren bir süreç var ve kurallar silsilesi var.
Tabii. Tabii.
Bunun tabii getirmiş olduğu bir ortam var. Bu da Ramazan'daki sosyalleşme, İstanbul ölçeğinde söylüyoruz tabii her yerde geçerli. Ramazan'daki sosyalleşme başka bir şey.
Yani bu sosyalleşmede varlıklı olanlar varlığı olmayanlarla bir araya geldikleri, yüksek rütbede olanların işte düşük rütbede olanlarla bir araya gelmeleri, makam farklılıklarının ortadan kalktığı tamamen bir dayanışma ayından bahsediyoruz.
Paylaşıyorlar.
Ama bu teknik olarak Osmanlı bunu o kadar önemli bir merkeze çekmiş ki, Ramazan'la ben bir araştırmacı olarak da çok ilgilenen bir insan oldum. Çünkü Ramazan'da yakaladığımız bu sofra hazırlıkları ve kiler hazırlıkları, şöyle bir şey var o zamanlarda.
Hı hı.
Kaba kiler var, ince kiler var. Yani iki ayrı kiler hazırlığı var.
Ne demek bu?
Ha, bu ne demek? Şimdi kaba kiler daha çok böyle ekipmanların, kullanılan malzemelerin toparlandığı bir alan şeyde. İnce kiler de artık sofraların hazırlanacağı bir ön mutfak diyelim burada.
Hımm.
Dolayısıyla kaba kiler genelde selamlıkta bulunuyor, erkeklerin kontrolünde, ince kiler kadınların kontrolünde. Çünkü kadınlar,
Yani, atıyorum, kesme, biçme, etleri kesme, parçalama onlardan bahsediyoruz galiba, değil mi kabadan?
onlardan bahsediyoruz, onlardan bahsediyoruz.
Hımm.
Yani şimdi böyle bir hazırlığa da önceden başlanır ve bir aylık, çünkü 30 günlük bir ziyafetten bahsediyoruz. 30 gün boyunca sürecek bir ziyafetten. Bu tabii ki saraydan tutun konaklara kadar giden bir süreç. Bu sürecin içinde ona göre kabakilerin altyapıyı iyi donatması lazım. İncekilerin de bu hizmetleri sunması lazım. Bizim kendi kültürümüzde böyle bir uygulama geçmişte var ama bugünümüze yansıyan bir şey değil. Günümüze şöyle yansıdı.
Evet.
Kısmen yansıdı, teknolojik imkanlarla yansıdı ya da kaynağından uzaklaştığımız bir dünyadayız. Yani şu anda alışverişimizi bakkallardan, marketlerden veya pazarlardan,
Ya, bakkal da maalesef yok gibi, değil mi?
o da kalmadı. Yani o da kalmadı ama adını anmak istiyorum hep yani şeyde.
Market kaldı. Bakkal ben çok özlüyorum yani. Ben de çok.
Market kelimesi bana biraz şey geliyor.
Bakkal bakkal çok özlediğim bir şey gerçekten.
<chuckles> Aynen.
Ben hâlâ, hani, etimi kasaptan, balığımı balıkçıdan, balık tezgâhından almayı, sebzemi de gidip, bir pazardan almayı tercih eden bir yapıya sahibim.
Evet, evet, evet.
Her şeyi yerinden almayı özlüyorum. Baharatı baharatçıdan almak.
Kesinlikle öyle. Bir de bir temas içinde bulunduğunuz insanlar, yani onların da hallerini yıllar içinde görüyorsunuz.
Evet.
Onlar sizin hallerinizi yıllar içinde görüyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Yani şöyle söyleyelim, ne çok lokanta vardır, kasap vardır ki torunlarını büyüttüğü müşterilerini görüyorlar.
Evet.
Bunlar önemli kıstaslar.
Var, benim Kuzey Ege'de hâlâ var, kasabım var ya 10 senedir. Benim oğlumun en azından bebekliğinden bu yaşına kadar biliyor o kasap. Ya da anneannemin Pınarhisar'da bakkalı vardı evinin tam karşısında.
Evet.
Beni büyüttü o bakkal. Her büyüdüğümde, anneannemin yanına gittiğimde her yıl aynı çuvalın içinden aynı şeyleri alırdım, giderdim, eve koşarak dönerdim ama o benim büyüdüğümü gördü. Ben onun yaş aldığını gördüm ama bakkal hep aynı kaldı.
Hep aynı kaldı. İşte bunlar tabii insan hayatında çok önemli duygular.
Çok.
Çünkü sadece bir alışveriş yapmıyorsunuz netice itibariyle.
Evet. Bir bağ kuruyorsunuz.
Bir bağ kuruyorsunuz. O da önemli. Yani o her şeyde duygu çok önemli tabii ki.
Bence de.
Şimdi bizim
Bizdeki karşılığı ne oldu bunun? Kasaba gittim, eve geldim, ince kısmı o oldu, değil mi?
Evet, evet, evet.
Kaba kısmı
Mahalle, tabii. Şimdi o ince kısmı o oldu.
mutfağım oldu yani.
Çünkü bizim kabamız aslında alışveriş yaptığımız insanlar.
Evet, evet.
Çünkü şöyle söylüyorum, yani geçmiş dönemlerde bundan 60-70 sene önceyi de o zamanki verilerden de öğreniyoruz. Yani eğer bir tereyağı alacaksa tereyağı teneke teneke yıllık alır. Ama almadan önce o tereyağda bir yumurta pişirir. O yumurta eğer iyi bir sonuç verirse o tereyağı da ona göre seçerdi babalar.
Tabii, tabii.
Yani dolayısıyla alışverişler böyle yapılırdı. Şimdi bunlar değişti tabii ister istemez çünkü sistem değişti. Şimdi geçmiş dönemlerde dönecek olursak bizim mutfak zenginliğimizin en çok görsellediğimiz, en çok bilgiyi topladığımız yer iftar sofralarının kendileridir.
Hı hı.
Bu da enteresandır. Tabii günümüzde biz bunlardan çok uzaklaştık. Hiç geçmişte bağı kalmayan bir Ramazan dönemleri oluştu.
Evet, şimdi aslında şöyle bir şey sormak isterim Vedat Beyciğim. İftar sofrası dediğiniz şey gerçekten kuş sütünün bile eksik olmadığı bir sofra mıdır? Yani ben bütün gün aç kaldıktan sonra gerçekten 10 tabak dolusu yemekten birer kaşık alsam zaten aman Allah'ım da, yani böyle miydi gerçekten?
Gerçekten öyle. Yani bu konakların yapmış olduğu, sarayın yapmış olduğu ikramlar gerçekten öyle. İstanbul, tabii İstanbul ölçeğinde böyle.
Sarayın yaptığı ikramlar.
İmaretler biraz daha şeydir, daha zayıf bir menüyle devam ederler ama 30 gün boyunca bunu yaparlar.
Ha.
Çünkü bütün İstanbul aşağı yukarı Ramazan ayında besleniyor, beslenmek durumundalar.
Tabii.
Özellikle Ramazan sofralarında bu davetlerdeki ikram çeşitleri çok önemli bir hale geliyor. Çünkü ev sahibi farklı katmanlardan insanlar ağırlıyor ve kesinlikle davetsiz misafirler.
Hımm. Ama siz şimdi başka bir şeyden bahsediyorsunuz.
Evet.
Ben diyorum ki 5 kişilik bir aile iftar sofrasına oturuyor, masada yok yok.
Evet. Doğru.
Bu bana fazla geliyor ama bu söylediğiniz bir saray, kapı açık, herkes geliyor ve dolayısıyla sofra dolu.
Evet. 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 Sofra dolu ama burada da kademe kademe dolu. Yani şöyle söyleyeyim.
Hımm.
Kendi seviyesindekilerin sofrası başkadır. Yani şöyle söyleyeyim. Yağlı simit diyelim ki günümüzde yok. Yağlı simit, yağlı börek üst kademededir. Kaba börek aşağı iner ya da susamlı simit bir aşağı iner. Böyle bir değerlendirme vardır.
Ha, gene var bir statü.
Yani orada statü var orada. Orada da öyle bir katmanlar var.
Hımm.
Fakat bu katmanlar da hangi katmana ait olursa olsun insanlar hiçbir şekilde davet edilmek durumunda değiller. Kapıdan gelirler. Hatta sahurluk malzemesini de buradan alıp gidebilirler.
Tabii.
Diş kirasının yanında bunu da alırlar, giderler.
Değil mi?
Ve bu 30 gün sürecek olan bir hazırlıktır. O nedenle tabii kültür şöyle bir şey. Hani biraz önce dedik ya, bu geceyi gündüze çevirmek, ters yüz etmekten bahsediyoruz. Yani bu aralıklı orucu tam temsil eden bir şey değil aslında.
Evet.
Ve biz günümüzde maalesef bunu yanlış yapıyoruz. Geçmiş dönemde iftariyelikler bir tepsiyle gelir önünüze. Bu gelen malzemelerin içinde her türlü malzeme vardır. Zeytinyağlı yoktur bunda.
Neden?
Bunun sebebi belli değil kayıtlarda ama zeytinyağlı yemek Ramazan sofralarında yok.
Aa!
Ama mesela havyar var mı? Var.
Havyar.
<laughs> Balık yumurtası var mı? Var. Tütün balığı var mı? Yani füme balık var mı? Var. Yani reçelin envai türü var mı?
Ama zeytinyağlı yok.
Var. Yok. Peynirin envai türü var. Hatta zamanında o dönemde dahi Roquefort'a rastlıyoruz. O dönemde gravyer zaten hani bizim doğumuzda üretilen bir şey.
Tabii.
Onlara rastlıyoruz. Bunlar var.
Aa!
Ama zeytinyağlı kesinlikle burada yok.
Soğuk diye mi? Yok.
Yok, yani zeytinyağlı ve ana yemeklerde balık ve yok.
Yok.
Balık ve zeytinyağlı yok. Ama bu bahsettiğimiz şarküteri tipi ürünler var. Yani deniz mahsulleri var. Bu tabii çok üst düzey bir sofradan bahsediyoruz yani burada. Bu iftariyelik şimdi günümüzde şöyle bir şey oluyor. Bilmiyorum, dışarıda mutlaka denk gelmişsinizdir. İlk önce çorba gelir. Sonra iftariyelik gelir.
Evet.
O mesela geçmiş dönem öyle değil. İftariyelik yapılır. İftariyelik yapıldıktan sonra o zamanki uygulama şu. Çünkü bu konakların hepsinde mutlaka bir dini vecibe gereği akşam namazı kılınır.
Hı hı.
Akşam namazı iftariyelikten sonra kılınır.
Hımm.
Ondan sonra bir ara verilmiş olur. Ara verildikten sonra bu sefer sofraya tekrar gelinir. Ona şöyle bakalım.
O!
İftar aslında iki bölümdür. Bir, ilk başladığımız iftariyelikler, sonra da iftar yemeği. İftariyelikler bizde günün ilk yemeğini, yani gündüze dönersek günün ilk yemeği kahvaltıyı temsil eder. Ondan sonra gittiniz, geldiniz, ara verdiniz, yemeğe devam ediyorsunuz. Devam ettiğiniz bu yemekte size öğlen yemeğini verir. Öğlen kuvvetli bir yemeği verir. Sahur da tersine dönersek o da akşam yemeğini verir.
Akşam yemeği.
O nedenle bizim bahsettiğimiz bu konaklar veya saraydaki ikramların hepsi tamamen oradaki toplumu mutlu etmek, kapılarını açık tutmak ve sonuna kadar bütün ikramları sunabilmektir. Yani şöyle söyleyelim, Adile Sultan son zamanlarını fakirlikle geçirdiğinde bütün gümüş takımlarını satıp iftariyeliklerin içine 48 tane çeşidi sığdırmayı becermiş. Yani Ramazan'ın böyle bir toplumda karşılığı var. Ve o karşılıkta önemli bir mesele. Çünkü toplumun barıştığı, huzur duyduğu, hoşgörünün genişlediği,
Paylaşım var.
evet yani yasaklamaların kalktığı, çünkü gece serbest dolaşımların kalktığı, gece eğlencelerinin yapıldığı bir ortam. Fakat Ramazan şöyle söyleyelim, bir kültür olarak bütün sene dönüyor o zamanlarda. Dönerken de biz mevsimleri yaşadığımız Ramazanları yaşıyoruz.
E, tabii. Değil mi?
Şimdiki gibi değil. Mevsimleri yaşıyoruz. Yani ilkbaharda yaşıyoruz, ilkbahardaki bir Ramazan'ı yaşıyoruz.
Tabii. E, şimdi de öyle.
Sonbahardaki bir Ramazan'ı yaşıyoruz. Şimdi onu yaşamıyoruz.
Neden?
Zaman olarak yaşıyoruz ama ikramlar olarak yaşamıyoruz.
Evet. Ha.
İkramlar artık hep aynı şey.
Bir dakika, niye mevsim sebzelerinden yaptığımızda yazın yaptığın Ramazan sofrasıyla kış bir olmuyor ki?
Ama şöyle söyleyelim, artık bu aile yemeklerini söylemiyorum ama ev yemeklerini, davetlerini söylemiyorum.
Oradaki şölenleri mi söylüyorsun?
Şölenleri söylüyorum. Mesela şimdi artık restoranlarda ve otellerde artık açık büfelere dönmüş ortamlardayız.
Doğru. Her şeyi buluyorsunuz.
İşte bizim kültürümüzün yozlaşmasında biraz önce program başında söylediniz ya, kültür şöyle bir şeydir. Sevseniz de sevmeseniz de devam eder.
Devam edelim.
Yani bunu devam ettirmek için elinizden geleni yapmak durumundasınız. Yani hiçbir zaman Ramazan bir iftar büfesine dönmemeli.
Ha, doğru.
Yani doğru.
Ama doğru. Haklısınız.
Şimdi böyle bir kültürü bir anda yok ettik. O nedenle bir yazarımız Halit Refik Karay çok güzel söylüyor. Biz o dönemlerdeki yaşadığımız Ramazanlarla beraber mutfak kültürümüzde kaybettiğimiz dönemler haline geldi. Mutfak dönemlerinde Ramazanlar hiç olmazsa bir şeye tutunma noktasında önemli. Niye önemli? Bir gün merak ettim, böyle bir Alaturka iftar sofrası diye yazmaya başlamış. Ya acaba dedim Alafranga iftar sofrası da mı var? Baktım yokmuş ama Alaturka diye geçiyor. Alaturka diye geçmesinin sebebi şu, o sofralarda hiçbir zaman yabancı bir mutfak ürünü bulunmayacak.
Yani?
Yani tamamen kendi kültürünün içinde, kendi yarattığımız kültürün yemekleri olacak.
Ama havyar diyorsunuz.
Havyar var bizim kültürümüzde.
Var mı?
Hem de şöyle söyleyeyim, yani o zamanki imaratlarda, o zamanki tarikatların içinde bile iftarda sunulan bir şey. Haftar, yani bizim için şu anda lüks gördüğümüz bir ürün değil.
Roquefort? O da mı bizim kültürümüz?
Roquefort bizim kültürümüz değil.
Mesela.
Ama onu kullanmış. Yani ikram olarak kullanmış. Bu genel olarak değerlendireceğimiz bir şey değil. Ama mutlaka ve mutlaka kendi ürünlerinden mürekkep bir şey olması lazım eski tabirle. Yani koruması.
Neleri kaybettik? Şu anda mesela size desem ki bir iftar sofrası hazırlasanıza bize, Vedat şefim desem. Siz yani olmazsa olmazınız ne olurdu ama eskiyi bize anlatacak olsam?
Tabii tabii eskiyi anlatacak olursak şöyle söyleyeyim. Bunlar bizde hani zeytin diyorsunuz var ama yani biz şimdi yeşil zeytinle siyah zeytini diyelim ki koyduk.
Tamam.
Birkaç çeşit daha tabii o dönemlerde koyuyorlar. Şimdi yeşil zeytin yağlanır, sirkelenir. Siyah zeytine dokunmazsınız. Diyelim ki bir teknik bununla beraber. Diğer taraftan yapmış olduğunuz iftariyeliklerle ilgili kullanacağınız şerbetlerin hepsi siz Ramazan'a girmeden önce o şuruplar halinde hazırlanmış olması lazım.
Hazırlanıyor.
Yazarın dediği gibi terelelli hatunlar da eğer hazırlamamışsa <laughs> şekerciden satın almak durumunda kalabilir.
Ha.
Yani buradaki mesele şu, sen Ramazan'a kilerini kendin hazırlayacaksın, kendin düzenleyeceksin.
Hazırlanacak.
Mesela o dönemlerdeki bu teknikleri biz kullanmamışız.
Tabii.
Diğer taraftan şöyle söyleyelim, sıralamayı doğru yapmıyoruz. Hani iftariyelik, çorbalar, yumurtalar, pideler, et yemeği, sebze, pilav, Bu sıralamayı doğru yapmıyoruz.
Bence bu sıralamayı şu an saydığınız zaman ben fenalık geçiriyorum.
<laughs>
Gerek yok bu sıralamaya. Ne yapıyoruz?
Evet ama bu şöyle bir şey. Yani o dönemdeki Ramazan'la ilgili bir şeyden bahsediyoruz.
Bir daha sayar mısınız?
Yani iftariyelik dedik değil mi?
Yani iftariyelik dediğiniz şey peyniri, zeytini,
Kalktık. Peynir, zeytin, yağı, efendime söyleyeyim reçeli, balı, kaymağı, tereyağı.
büyük bir kahvaltı yaptık.
Evet, meyve çeşitleri, yani tabii meyve de var.
Meyve de var. Allah'ım. Peki.
Meyve de şöyle var. Mevsiminde yoksa kurusu var.
Tamam.
Mevsiminde ise tazesi var.
Peki o var.
Evet.
Sonra?
Sonra iftariyelik bitti. Gittik namazımızı kıldık, geldik, ara verdik.
Geldi. Çorba.
Çorbayla başlıyorsunuz. Ondan sonra mutlaka bir yumurta yemeği şart. Bu soğanlı yumurta olabilir, pastırmalı yumurta olabilir, sucuklu olabilir, sebzeli olabilir, peynirli olabilir.
Peki.
Ondan sonra börek türü bir şey veya pide bir parça. Ondan sonra et yemeğine geçiyorsunuz.
Et mi yemeğine?
Et yemeğine.
Peki.
Ondan sonra mutlaka arkasından sıcak bir sebze yemeği. Sonra pilav. Pilavı ve bu yemeği bir şekilde bize kapatacak bir hoşaf.
Hala kapatacağa ihtiyacımız var. Hoşaf.
Evet, işte hoşaf da öyle geliyor yani zaten. Arkasından öyle geliyor.
Evet, kapatmaya. Daha kapanmadık çünkü biz.
Sonra da <chuckles> kapanma.
<chuckles> Şimdi kulağıma tabii editörüm acıktık diyor, ben doydum.
Sonra <chuckles>
Acıkmak değil, daha çok doymak yani. Bu kadarını yerseniz zaten 3 günde bir iftar olması gerekiyor.
Aynen. Sonra tatlısıyla bu iş bitiyor.
Daha tatlı var.
Evet.
Ama daha sahur var.
Ama sahur var. Sahur için de şöyle yiyemediklerinizi oradan toparlıyorsunuz. Yiyemediklerinizi sahura ayırıyorsunuz. Sahurda da şöyle bir şey var. Bizim yapmadıklarımız. Çünkü biz söğüşü bıraktık. Hani dil söğüşü şimdi sandviçlerin arasında falan filan görüyoruz bazen.
Evet.
Şeyde, sofralarda bazen görüyoruz ama söğüşü unuttuk. Yani söğüş şöyle. Mesela beyinli kuzu gerdanı söğüşü gibi şeyde.
Oo.
Paça donması gibi söğüşü. Yani o zamanki hayat şöyle. Siz tamamen fiziksel olarak hareket etmek durumundasınız. Hayat başka bir şey. Yani şimdi arabaya biniyoruz, asansöre biniyoruz, oraya biniyoruz, buraya biniyoruz.
Hiç sıfır hareket.
Hareketim sıfır hareket. Dolayısıyla sahurda söğüş en önemli yiyeceklerden biri. Mutlaka tabii ki bir yoğurtlu bir ürün, cacık olabilir şeyde, sahur ama yani.
Hala devam ediyoruz sofrada. Ha, sahura geçti, pardon.
Sahur.
Ben de artık masalar birbirine karıştı.
Sonra sütlü bir tatlı ama mutlaka böyle bir gene bir makarna yemeği gibi bir yemeği de ilave ediyorlar sahurda. Şimdi tabii bunu sahurda bunu yemek çok doğru bir şey değil. Ben kendimi söyleyeyim, yani biz Yugoslav göçmeni olduğumuz için, Boşnak olduğumuz için annemiz rahmetli gece 2'de kalkar. Biz 4 erkek kardeş, bir de baba, 5 tane böyle bir erkek şeyde koca bir tepsi börek taze yapılır.
Tabii. Mesela.
Ortası yarılır ve duman çıkar. Biz kalktığımızda annem onu fırından çıkarmış olur. Şeyde kendi fırından. Ortaya da ev yoğurdu. Biz o börekle akşama kadar orucumuzu biz öyle tutardık.
Tabii.
Yani 30 gün boyunca o börek de öyledir. Dolayısıyla her bölgenin kendine göre bir şeyi var, uygulaması var. Ama burada esas olan, önemli olan mesele şu. Gerçekten o sahura kalkabilmek lazım.
Gerçekten iftar ve iftariyelikle iftar arasında bir ara vermek şart. Biz bunları da yapmıyoruz. Yani sahura kalkmadan oruç tutuluyor şeyde. İftariyelikten sonra ara verilmeden yemek devam ediyor. Niye söylüyorum? Bu bahsediyoruz. Bunlar çok ama iftariyeliği yedikten sonra, geldikten sonra zaten daha önce de konuşmuştuk.
Çok.
Bir insan 20 dakikadan sonra doyma hissini alıyor. Susuzluğu daha erken alıyor ama doyma hissi 20 dakikadan sonra.
Hı hı.
Yani bir ara verdiğinizde siz aslında hücum etmiyorsunuz yemeklere. Yani bir de böyle bir hikayesi var bunun. Tabii esas önemli kaybettiklerimizden biri demirindi şerbetini kaybetmiştik ama şimdi demirindi şerbeti yıllardır yapılıyor. Yıllar önce tekrar başlamıştık buna. Ama diğer tabii kaybettiğimiz harnup şerbeti. Özellikle şu anda kış vaktindeyiz.
Harnup. Tabii.
İstanbul'un harnup şerbeti, o zamanlar harup da diyorlar, harnup da diyorlar. Onu da kaybettik. Yani böyle bir duyguyu da kaybettik.
Hımm.
Diğer taraftan mesela güllaç hani Ramazan'ın çok önemli bir simgesidir ya.
Tabii.
Güllaçın versiyonlarını da kaybettik. Yani güllaç aslında baklava yufkası gibi bir her türlü şekilde değerlendirilecek olan bir yufka ve hakikaten de çok hafif, son derecede keyifli.
Yufka. Evet.
Biz bunun kızartmasını, katlamasını, dolmasını bunları da kaybettik.
Hımm.
Şeyleri de kaybettik. Pelteleri kaybettik, perverdeleri kaybettik.
O ne?
Perverde de bir şekilde peltenin, bir palüzenin bir türü. Bunlar da şeyden, Farsçadan gelen Osmanlı'da. Bilmiyorum, sizin yaşınız bana göre çok genç de bizim okulun önünde satarlardı, böyle jöleli ufak şeyler satarlardı.
Hı hı.
Bunları kaybettik. Elmasiye'yi hiç yapmıyoruz. Elmasiye de jöleli bir tatlıdır şeyde. Adına parlak olduğu için, saydam olduğu için Elmasiye adı vermiş.
Elmasiye.
Evet, Elmasiye adı vermiş. Bunu kaybettik. Mesela elmalı salatalar, vişneli salatalar, meyveli salataları kaybetmişiz. Çiçekli salataları kaybetmişiz.
Evet. Şimdi var ama böyle şef mutfaklarında görüyoruz onları.
Ama evet, o çiçekler de bu iş için yetiştirilmiş. Mesela fulya çiçeği desem mesela, menekşe çiçeği desem mesela.
Ha. Menekşe var yenilebilir çiçeklerde.
İşte onlar da var.
Ben rastlıyorum.
Onlar tabii üretmeler ama yani biz bunu şimdi çiçekli bir salata yapsak yurt dışından alınmış gibi duracak.
Evet.
Halbuki değil. Yani bizim kendi kültürümüzün içinde var olan meyveli yemeklerin çoğunu kaybettik.
Bizim.
Bunlar geçmiş dönemlerde bizim iftar sofralarında rastladığımız yemekler, yiyecekler. Kayıt olarak tabii isimlerini alıyoruz. Mesela şeyi kaybettik. Bizim bu mülhiye veya Kıbrısların molehiye dedikleri böyle bir anason kokulu ama bu böyle kuru bamyayla dövülerek yapılan bir şey. Bunu da kaybettik. Yani bazı ürünlerin de reçeteleri de yok açıkçası.
Hımm. Ha, reçete de yok.
Çünkü reçete de yok yani bazı ürünlerin reçetesi de yok, tarifi de yok. Ama maalesef bu şundan kaynaklanıyor. Biz bir araya sofraya gelemediğimiz için günümüzün yeni Türk mutfağını da işleyemiyoruz. Yani yeni bir şey yapamıyoruz.
Doğru.
Dünyadan bize akan bilgilere göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yoksa Yeni mutfağımızı yapmamız lazım.
Vedat Bey peki şimdi sonlara doğru geliyoruz programımızda. Böyle aklınızda pratik ama eski ve unuttuğumuz ama malzemesini şimdi de bulabileceğimiz ve iftar sofrasına ekleyebileceğimiz bize özgü bir tarif verin desem ne verirsiniz?
Vallahi şöyle hemen hızlı bir şekilde vereyim. Güzel bir badem sütlü kuzu gerdanı çorbası yapsınlar. Ama badem sütünü şeyden almayacaklar.
Hazır almayacaklar.
Market zaten öyle, evet.
Bir gün önce bademi suda bekletip sonra evet.
Aslında öyle bir süt yok yani. Normal aldığınız bademi, eğer kabukları soyulmuş badem alıyorsanız bunu bir şekilde döveceksiniz. Dövdükçe birazcık süt ilavesiyle ne yapmak istiyorsanız artık şimdi laktozsuzu var, bilmem nesi var falan filanı.
Sütü çıkacak.
Bunu bir şekilde hazırlayacaksınız.
Tamam.
Diğer taraftan kuzu gerdanı istediğiniz, yani daha çok pırasa, havuç gibi, soğan gibi malzemelerle iyice haşlayın. Sonra bunu bir tiftik haline getirin haşlandıktan sonra.
Hı hı.
Sonra sakızı da alın.
Sakız.
Evet, bildiğimiz damla sakızı da alın.
Evet.
Damla sakızını da limon kabuğuyla beraber dövün. Onu hazırlamış olduğunuz badem sütüne katın. Ondan sonra bunları kuzu gerdanı tiftikleriyle beraber tavuk suyunuz varsa tavuk suyunuz, yoksa sade suya da olabilir. Bir şekilde bunu birazcık böyle bir pişirin. Afiyetle yiyin üzerine de.
Soğanı falan da ya da pırasayı da ekledik mi?
Onların hepsi zaten onun içinde pişecekler. Zaten o sizin et suyunuz olacak. Onu kullanın.
Tabii, tabii.
Ama et suyu eğer ağır geliyor diyorsanız tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Veya tavuk suyuyla et suyunu da karıştırırsanız bu bir nezaket çorbası da olur. Osmanlı çorbası da olabilir, evet.
Nezaket çorbası mı? A!
Çünkü Osmanlı'da böyle bir şey var. Nezaket külbastısı, yahnisi gibi kelimeler kullanılır. Bunda da şu, ne kadar farklı hayvanın kemiğini ve etini kullanıp bir şekilde bir karışım elde ederseniz suyundan, o da bir nezaket yemeğine dönüşüyor.
Ne kadar güzelmiş.
<chuckles> <laughs> Estağfurullah.
Bak gene ne güzel şeyler öğrendik sizden ya. Doyamıyorum siz anlattıkça.
Eksik olmayın. Eksik olmayın.
Sağ olun vallahi.
Defne yaprağını unutmasınlar.
Hah.
Defne yaprağını unutmasınlar. Sirkeyi de unutmasınlar.
Sirke.
Çünkü sirke ve defne yaprağı bizim bütün yemeklerimizin aslında baş tacıdır. Onu da bıraktık yani. Lokantalar.
Defne yaprağı mesela bana hep balık.
Hep balık gelir ama şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yani yapacağınız bütün çorbalar, bütün yemeklerin içine, her şeyin içine mutlaka koyun ve fazla da koyun defne yaprağını. Çok sağlıklı, iki lezzeti de yukarıya çıkaran çok önemli bir katkı maddesi.
Biraz da evet, şimdi yönetmenim de kulağıma söylüyor. O etin yoğun kokusunu da alan bir şey defne yaprağı değil mi?
Alır, alır. O da alır ama müthiş bir çorbadır bu. Ramazan için de güzel olur. Sakızlı, limonlu, bademli.
Sakızlı. A!
Evet.
Badem sütünü ben normalde bademi suda bekletip, karıştırıp yaparım.
Evet, olur.
Siz diyorsunuz ki kabuğu alınmış bademi ezin,
Evet, döverseniz yavaş yavaş da sütünü verirseniz veya suyunu bırakırsanız hiç önemli değil.
bırakın. Ha, normal süt ekleyerek dövmekten bahsediyorsunuz ya da su.
Şeyde normal süt de ekleyebilirsiniz. Arzu ediyorsunuz ya da su ya da et suyu fark etmez orada. O bir şekilde bir yoğunluk olacak. Müthiş bir nefaset verecek.
Bunda sarımsak yok.
İsterse koysunlar. Bakın ben şöyle söyleyeyim.
Ha.
Yani burada temel madde aslında sakız ve defne yaprağı, bademin kendisi, kuzu gerdanı.
Sakız, defne yaprağı, badem. Evet. Evet.
İsterseniz sadece saf da yapın. O kuzu gerdanı zaten hayvanın en lezzetli yerlerinden biridir. Bu zaten kendi başına müthiş bir şeydir. Nasıl istiyorsanız yapın. Üstüne her şeyi atabilirsiniz ama önemli olan hiçbir şey daha atmayın. Bu bademle sakızı da Ramazan'ın hürmetine bir tadına bakın.
Evet.
Geçmişe bir şekilde dalın diyeceğim bir lezzet.
Evet.
<laughs> Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Fazla yemek konuşmuş olduk ama en azından fikrimiz oldu diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Vedat Beyciğim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yine çok güzel bilgiler verdiniz.
Eksik olmayın.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizler de öyle. Sağ olun.
Bir başka bambaşka sohbetlerde buluşacağız. Lokman Hekim'den gelen bu doğa şifası sofranızda daim olsun. Bakın hep doğadan şeyler konuşuyoruz. Bademler konuşuyoruz, defne yaprakları konuşuyoruz.
Evet.
Ne kadar önemli şifa doğada gerçekten. Çok da yemeyin ama mideniz için, olur mu? Çok da şey yapmayın çünkü kapılarımız sonuna kadar açık değil ve herkese karşılayamıyoruz, evimizde ağırlayamıyoruz. Yiyebileceğimiz kadar. Yani gerçekten fazlası da zarar. Onu da bir hani şöyle bir kenarda tutun. Hoşça kalın.